Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili gençler, biyoloji ders videolarımıza popülasyon ekolojisi konu başlığıyla devam edeceğiz. Ne var bu videomuzda? Popülasyon dinamiği nedir? Popülasyon yoğunluğu nedir? Nasıl hesaplanır? Popülasyon yaş dağılımı ve popülasyon büyüklüklerini öğrenmiş olacağız. Evet, bir tanımı hatırlatarak başlayacağım. Yine popülasyonun tanımını hatırlayacağız arkadaşlar. Neydi popülasyon? Belirli bir habitat sınırları içerisinde aynı türe ait canlıların oluşturduğu topluluktu. Ben size ders videolarımızda demiştim ki Yıldız Dağları'ndaki karaçamlar. Şimdi örneğimi değiştiriyorum ama benzer bir örnek veriyorum. Diyorum ki Kaz Dağları'ndaki mor menekşeler. Belirli bir alandaki tek bir türden bahsediyorsam buna biz ne diyorduk? Popülasyon. Popülasyon süreklidir arkadaşlar. Yani dinamik haldedir ve çevresel etmenlerin etkisiyle de popülasyon büyüyebilir, gelişebilir, değişebilir, tabii ki küçülebilir. Bu kapsamda popülasyonun dinamiklerini oluşturacağız hep birlikte. Peki acaba bir popülasyonun dinamiği nelerden oluşuyor? Popülasyon dinamikleri, popülasyon yoğunluğu, popülasyon dağılımı, popülasyonun büyüklüğü ve yaş dağılımı olarak gruplandırılacak ve biz de bunları tek tek açıklayacağız. İlk başta popülasyon yoğunluğuyla başlıyorum ve diyoruz ki belirli bir alan ya da hacimde bulunan birey sayısı. Mesela diyorsun ki bir kilometre kare içindeki veya bir metrekare içindeki akçam ağaçları. Yani belirli bir alan içerisindeki birey sayısı sana neyi veriyor? Popülasyon yoğunluğunu. Sen zaten kimyayı çok iyi biliyorsun ve D eşittir M bölü V formülünü de kullanıyorsun. Yani belirli bir hacim içerisindeki çözülmüş işte madde miktarı veya kütle miktarı sana kimyada yoğunluğu veriyor ya. Ben de sana diyorum ki belirli bir alandaki birey sayısı bu benim popülasyonumun yoğunluğunu oluşturacak. Evet, tabii ki popülasyonun belirli bir yoğunluğu var. Bununla birlikte arkadaşlar popülasyonun bir de taşıma kapasitesi var. Ne demek taşıma kapasitesi? Bir popülasyonun alabildiği maksimum birey sayısı ama denge bozulmayacak şekilde. Yani şöyle düşün, sen şu an sınıfında atıyorum kaç kişiyle eğitim öğretim görüyorsun veya normal yüz yüze eğitim olduğu dönemde atıyorum yirmi kişiyle ve senin sınıfın yirmi kişilik bir sınıf. Belki yirmi beş kişi alır ama o artı beş kişi dengeyi bozar. Popülasyonda dengenin bozulmayacağı nokta bizim popülasyonumuzun taşıma kapasitesi oluyor. Yani belirli bir alan içerisinde e, o habitatın dengeyi bozmayacak şekilde aldığı maksimum birey sayısı. Bununla ilgili de bizim karşımıza grafik soruları gelir ve bizim grafikleri çok iyi yorumlayabilme kabiliyetimizin oluşması gerekiyor şimdiden. Zaman ve birey sayısı grafiği verilmiş bana. Zamanla benim birey sayım artmış ve arkadaşlar birey sayım normalin üzerine de çıkmış hatta.
Bir şeyler olmuş, birey sayım tekrar azalmış, artmış azalmış, artmış azalmış. İşte sonrasında dengeye ulaşmış. Bu kısım benim için nedir? Taşıma kapasitesidir. Yani benim popülasyonum taşıma kapasitesine ulaştığında dengelenir arkadaşlar. Çevre direnci dediğimiz bolca da kullanacağımız bir tanım var. Nedir çevre direnci? Taşıma kapasitesine ulaşan popülasyonlarda birey sayısını azaltan her şeydir. Bir popülasyon düşün, taşıma kapasitesine ulaşmış, dengeye ulaşmış ve bazı durumlar var. Bu durumlar senin birey sayını azaltıyor. İşte bir popülasyonda birey sayısını azaltmaya yönelik e, her türlü yapıya biz çevre direnci diyoruz. Bu durumda birey sayısının azalmasına neden olan biyotik ve abiyotik faktörler açığa çıkıyor ve bu abiyotik ve biyotik faktörlerin tamamı bizim için çevre direnci olarak isimlendiriliyor. Hemen bunun örneklerini vereyim. Mesela arkadaşlar belirli bir ortamda birey sayısı arttı. Birey sayısının artmasıyla birlikte ne artar mesela? Hastalıklar artar. Salgınlar. Mesela besin yetersizlikleri başlar. Yine alan yetersizliği başlar. Başka ne olur arkadaşlar? Başka ne olur? Baskın tür olma isteği. Veya işte farklı problemler çoğaltabilirsiniz. Olumsuz olan her şey çevre direncidir. Çevre direncinin tek bir derdi vardır. Sana bir direnç uygular ve senin birey sayını azaltmaya yönelik hamleler gerçekleştirir. Peki acaba popülasyonda bu canlılar nasıl dağılım gerçekleştiriyor? Yani işte mor menekşe nasıl dağılıyor, karaçam nasıl dağılıyor, evcil kedi nasıl dağılıyor, kaplan nasıl dağılıyor? Bir bunlara bakalım arkadaşlar. Popülasyonda canlılar e, dağılım gerçekleştirirken ekosisteme üç farklı dağılım tipi herhangi birini gerçekleştirirler ve karşımıza üç başlık çıkar. Bazı canlılar rastgele dağılım gerçekleştirir, bazı canlılar düzenli dağılım gerçekleştirir, bazı canlılar ise kümeli dağılım gerçekleştirirler. Biz rastgele dağılım ile başlayalım. Adı üzerinde rastgele. İki canlı arasındaki mesafenin herhangi bir ölçütü yok. Doğal olarak canlı free takılıyor. Bireyler birbirleriyle yoğun bir etkileşim içinde bulunmazlar. Çok az rastlanır bir dağılım tipidir. Mesela kara hindibalar rastgele dağılım gösterirler. Düzenli dağılımda ise sanki her şey cetvelle ölçülmüş gibi. Senin yerin, onun yeri, ötekinin yeri bellidir ve iki canlı arasındaki mesafe de bellidir. Bireyler arasında yoğun bir etkileşim vardır ve yaygın olarak rastlanmaz. Niye yaygın olarak rastlanmaz? Çünkü biz popülasyon dediğimizde hani Aklı e, yerinde, fikri yerinde, düşünce kapasitesine sahip tüm canlılardan bahsetmiyoruz. Bitkisi, hayvanı, bakterisi, herkes var burada. Doğal olarak düşünsene bir bitki, tamam sen orada tohum, tohumunu çimlendir, ben de burada tohumu çimlendireyim. Senle benim aramda on metreden daha az bir mesafe olmasın diyemez. Doğal olarak çok da fazla rastlanmaz. Ama tabii ki bazı canlı tipleri arkadaşlar düzenli dağılıma sahiptir. Kümeli dağılımda ise daha çok grup çalışmaları söz konusudur. Yani arkadaşlar sürüleri örnek vereceğiz. Büyüme ve gelişme için çevresel koşulların uygun olduğu yerlerde görülür. Genellikle grup halinde yaşayan canlılar e, kümeli dağılım gösterirler. Sürü halinde yaşayan kurtlar buna örnektir arkadaşlar. Kümeli dağılım gösterirken de aslında bir yerde canlı kendini çevrenin olumsuz şartlarına karşı da korumaya çalışıyordur. Çünkü kümeli dağılımda e, daha çok sürü halinde hareket ettiklerinden dolayı tehlikenin geldiğini fark etmeleri çok daha... E, ne derler avantajlı bir noktaya geliyor. Besin bulurken, bir yere gelip yerleşirken hep birlikte hareket etmeleri onları doğada daha güçlü kılıyor. Peki popülasyon büyüklüğü nedir ve nasıl hesaplanır? Buna bakalım sevgili gençler. Popülasyonun büyüklüğü doğum eksi ölüm. Oradaki ifade eksi, tamam mı? Matematikteki eksi. Doğum eksi ölüm oranı ile içe göç eksi dışa göç olaylarıyla etkilidir. Yani popülasyon büyüklüğündeki değişimi bulmak istiyorum ya ben. Popülasyonun birey sayısını arttıran şeyler neler? Doğum ve içe göçler. Azaltanlar neler? Ölüm ve dışa göçler. Ben doğum ve içe göçe B dedim. Ölüm ve dışa göçe C dedim. Popülasyon büyüklüğündeki değişime de A dedim. Eğer böyle bir popülasyonda sevgili gençler B C'den büyükse popülasyon büyüyor. B C'den küçükse popülasyon küçülüyor. Eğer A sıfıra eşitse veya B ve C birbirine eşitse, denkse bu popülasyon dengeye ulaşmıştır veya bu popülasyonda büyüme hızı durmuştur. Yani sıfırlanmıştır diyebilirsiniz. Evet. Thomas Malthus'un bin yedi yüz doksan sekiz yılında yapmış olduğu incelemeler sonucunda popülasyon büyüklüğüne besin miktarı, salgın hastalıklar, göç, rekabet, doğal afetler gibi dış kuvvetler de etki etmiştir. Malthus popülasyonun besin miktarı aritmatik bir dizi şeklinde artarken birey sayısı geometrik bir dizi şeklinde artar hipotezini savunmuş. Winne Edward ise popülasyon büyüklüğünü içgüdüsel ve sosyal davranışlar gibi iç kuvvetlerin belirlediği hipotezini savunmuşlar. Mesela demişler besin miktarının artışı üreme hızını artırırken besin kıtlığı üremeyi yavaşlatır demişler. Yani popülasyon büyüklüğüne yönelik farklı bilim insanları, farklı insanlar farklı yorumlar yapmışlar arkadaşlar.
Sorularla pekiştirelim. Bir popülasyonun belirli bir alanda yaşamını devam ettirebileceği en yüksek birey sayısına taşıma kapasitesi denir. Durumlarından hangileri yaşama ortamının taşıma kapasitesini azaltır? Taşıma kapasitesinin azalması demek olumsuz bir şey demek. Yani olumsuz bir durum. Ben şıklarda olumsuzları seçersem taşıma kapasitesini azaltmış olurum. Mesela rakip türlerin sayısı artarsa bu olumsuz bir şey, doğru mu? Salgın hastalıklar olumsuz. Ortamda besin miktarının artması olumlu. Ne yaptım sevgili gençler? Olumsuzları seçtim ve işaretledim. Evet, bir yaban keçisinin Toros Dağları'ndaki genç, ergin ve yaşlı bireylerinin oranı gösterilmiştir diyor. Bakacağım şimdi grafiğin devamına. Şimdi baktığımda yaşlı bireyler erginlerden, erginler de genç bireylerden oldukça fazla sayıya sahip. Doğru mu? Aslında bu tip popülasyonlara baktığımda ben eğer yaşlının birey sayısı çok fazla ama gencin birey sayısı biraz daha az, az, azsa arkadaşlar ben bu tip popülasyonlar için küçülen popülasyonlar da diyebilirim. Doğru mu? Hemen yazayım hatta onu da. Nasıl bir popülasyonmuş bu? Küçülen bir popülasyonmuş. Çünkü genç nesil devamlılığı sağlayan nesildir. Ee, orada birey sayısı azsa demek ki bu popülasyon zamanla küçülüyor. Bununla ilgili denge halindeki bir popülasyondur dedi. Ben küçülen popülasyondur dedim. Büyüme eğiliminde olan popülasyondur. Hayır, küçülen popülasyondur. Yaşlı bireyler oldukça fazladır. Evet, kendi söyledi zaten. Zamanla azalacak bir popülasyondur. Evet, şimdi benim söylediğime geldin. Ne oldu cevabım? D şıkkı oldu. Zevkli popülasyon ekolojisi kısmı. Bir sonraki ders videosunda da yine zevkli şeylerden bahsedeceğiz sevgili gençler. O zaman şimdilik vedalaşalım. Bir sonraki ders videosunda yine sizi ekran başında bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.